Selam herkese. Umarım her şey yolundadır. Umarım her şey istediğiniz gibi gidiyordur. Bu videoda Ocak ayında izlediğim filmlerden bahsetmek istiyorum. Bir önceki videoda bundan bahsetmiştim. Ee, bir sinema üyeliği aldığımdan bahsetmiştim Netflix gibi. Burada Dublin'deki bir sinemadan aylık on dört doksan dokuza bir sinema paketi alabiliyorsunuz ve bu şekilde sinemada gösterilen o ay boyunca bütün filmlere izleme hakkınız oluyor. Bütün filmlere otomatik bilet almış oluyorsunuz. Ee, ve bu üyelik dahilinde ben bu ay birçok film izledim. Birçok film izledim dediğim dört film izledim ama ben normalde çok film izleyebilen birisi değilim. O yüzden dört tane film izlemek benim için büyük bir rakam. Çünkü ben evde bir şey izlemeye çalıştığım zaman mutlaka ya telefona ya bilgisayara ya başka bir şeye dikkatim dağılır ama sinemada diğer komşularımın yanımda, önümde, arkamda duran insanları rahatsız etmemek için telefona bakmıyorum, başka bir şey yapmıyorum, izlemek durumunda kalıyorum. Öyle olunca da bir taraftan da sevdim aslında bu film işini. Yani eğlenceli film izlemek keyifli. Bunu hatırladım, bunu ve sinema hissini de özlediğimi fark ettim. Sinemaya gitmek falan bunlar çok keyifli. Ee, ve böyle güzel filmler izledim bu ay. Bunlardan da bahsetmek istiyorum bu videoda. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz devamını da getirebilirim bunun. Çünkü ben sinemaya gitmeye başladıktan sonra evde de film izlemeye başladım gibi bir şey oldu. Yerseniz devamının gelmesini isterseniz yazabilirsiniz yorumlara. İzlediyseniz bu filmleri bunları da yazabilirsiniz. Yorumunuzu, düşüncenizi, başka izlediğim filmlerini izleyip ve beğendiğimi söylediğim filmlere ek önerilerinizi falan hep paylaşabilirsiniz yorumlarda. Bunları duymak istiyorum. Özellikle filmler, kitaplar, hani kitap edinme anlamında işte illa beklemem gerekebiliyor ama filmleri en azından buradayken de izleyebiliyorum anında. O yüzden önerilerde bulunursanız çok sevinirim. Ki ben böyle bir sürü şey filmi bile izlemedim. Hani biri bana böyle bir sana bir film önereceğim deyip çok bilinen bir film önerse bile ben bunu bilmeyebilirim. <laughs> Böyle espriler olur yani, orada bile yokum o, o anlamda. Film kültürü anlamında. Neyse. Şimdi başlayalım. İlk, ha bu arada abone de olursanız sevinirim. Beğenirseniz bu da çok önemliymiş. Beğenmek algoritmada önemli bir yere sahipmiş ve YouTube bunlara bakıyormuş. Bilmiyordum. Eğer beğenirseniz de sevinirim. Öyle. Şimdi ilk izlediğim film bu ay, yani Ocak ayında A Real Pain. Bu film Türkiye'de vizyona girdi sanırım ama nasıl girdi, adı ne oldu bilmiyorum. A Real Pain, gerçek acı diye mi ya da başka bir şekilde mi girdi bilmiyorum. Bu Jesse Eisenberg'in yönetmenliğini yaptığı ve başrolünde oynadığı Kieran Culkin'le e, Succession'daki, unuttum adını, Succession'da ikinci çocuk. En küçük çocuk daha doğrusu.
David miydi? O Roy ailesinin en küçüğünü oynuyor. Evde Tek Başına serisinde de abisi oynuyormuş zamanında. Meşhur bir aile. Bu film neyi anlatıyor? Bu film Yahudi bir ailenin işte Polonya'dan İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerika'ya göç etmek durumunda, mülteci olmak durumunda kalan bir ailenin e, hikayesi aslında. Daha doğrusu bir köklere dönüş hikayesi gibi. E, iki kuzenle başlıyor film. İki kuzen görüyoruz. Jesse Eisenberg ve e, Kieran Culkin. Ama isimlerini hatırlamıyorum şu an. Benji ve bir şeydi. E, bu iki kuzen, çok kötü anlatıyorum ama e, kitaplar kadar kolay değilmiş bunları anlatmak. Neyse, bu iki kuzen Amerika'dan Polonya'ya bir kültür turuyla birlikte Polonya'yı gezmeye gidiyorlar ve burada aslında yakın zamanda kaybettikleri büyük annelerini anmak ve onun hatırasına sahip çıkmak, onun yaşadığı, doğduğu toprakları görmek de aslında Polonya'ya dönüşlerinin özünde olan hareket. Ve bu iki karakter, iki kuzen birbirlerine çok zıt. Biri hayata hiç sallamayan, işte hiçbir düzeni olmayan, nerede sabah orada akşam tarzı takılan bir karakter. Jesse Eisenberg'in oynadığı karakter de disiplinli, kariyer sahibi, ailesini kurmuş, her şeyi düzenle, önemli bir şekilde yapan bir karakter. Ve aynı zamanda obsesif, O K B hastası bir karakter. Obsesif kompulsif bozukluğa sahip bir düzen takıntısı da var kendi içinde. Ve bu iki karakterin anlarına şahit oluyoruz filmde. Tekrar nasıl e, bağ kurmalarını, hayatla ve birbirleriyle, aileyle e, bunun önemini ve e, sığınabilecek bir liman olduğunu ama aynı zamanda da çok da zıt ve e, çok da karmaşık ilişkilerin olabileceğini gösteriyor bize film aile içinde de. E, bu filmi çok sevdim ben. Herkesin kendinden bir şey bulabilecek, bulabileceği bir film bence. Duygusal yerleri de vardı. Çok komik anları da vardı filmin. Özellikle bir şimdi bu turda çıktıkları zaman bir de tur rehberleri var ve bu tur sırasında bir fotoğraf çekimi yapıyorlar. Daha doğrusu heykellerin önünde bir fotoğraf çektirmek istiyor Kieran Culkin'in oynadığı karakter. Ee, kuzeni Jesse Eisenberg'in oynadığı karakter de olmaz diyor. Saygısızlık savaşa, işte insanlara burada bir anıt var ve buna karşı saygısızlık çektirmemelisin tarzı bir şey söylüyor. Ee, ama o çektiriyor. Sonrasında insanları da, turdaki insanları da dahil ediyor buna ve dışta kalan e, Benji karakteri oluyor. Ya da Benji diğerinin adı mıydı? Dışta kalan e, Eisenberg'in oynadığı karakter kalıyor ve dıştan bakıyor falan. Bu tarz çatışmaları çok güzeldi filmin. Çok sevdiğim noktalarından oldu. Öyle diye bir sonra We Live in Time diye bir film izledim. Bu arada buraya not aldım bunları. Ee, Real Pain'in yönetmeni de aynı zamanda Jesse Eisenberg'ti. Söyledim mi hatırlamıyorum. Ee, We Live in Time'ın da yönetmeni John Crowley ve Florence Pugh ve Andrew Garfield oynuyor bu filmde de. Ee, bu filmin konusu, bu biraz tetikleyici bir film aslında. Çok fazla hastalık ve kanser teması üzerinden dönen bir film. Ee, zamanda yolculuk gibi, yani bunu bilim kurgu ya da böyle o anlamda söylemiyorum ama e, zamanın sürekli geçmesi, akması ve e, zamanlar arası e, geçişleri falan gördüğümüz bir filmdi bu. Yani bir noktada e, izlediğimiz yerin sonrasında bu olay o an mı oldu, öncesini mi anlatıyor, sonrası mı, gelecekleri mi? Böyle bunların çok karmaşıklaştırıldığı bir filmdi. E, ama çok e, duygusal da bir yanı vardı ve işte o tetikleyici unsur dediğim kanser temasının aile üzerinden, aile kurumu ve aile kurmak üzerinden e, ve bir taraftan da işte inançlarına, hayatla ilgili hedeflerine bir tar- bağlı kalmak isteyişi bir karakterin ve bunu hayat ve hastalık üzerinden yorumlaması e, gibi birçok tema vardı bu filmde. Beni etkiledi açıkçası. Yani e, bazı temalar zaten insanları direkt olarak bence etkilem, etkilemesi için, etkilenmesi için yapılmış oluyor ve seçilmiş oluyor. Bu, bu da aslında böyle bir filmdi bence. Sonra Maria filmini izledim. Pablo Larraín'in yönettiği, Angelina Jolie, Haluk Bilginer um, ve iki karakter daha var. Yani böyle aslında Angelina Jolie'nin başrolünde olduğu bir film gibiydi. E, çünkü Maria Callas isimli Yunan Amerikalı. Bu film e, bu arada bu hafta galiba. Şu an ne zaman bu video yayınlanır bilmiyorum ama çok yakında Türkiye'de de vizyona girecek. Angelina Jolie, Maria Callas isimli ünlü opera sanatçısını canlandırıyor. Maria Callas Frans, Fransız değil, e, Yunan ve Amerika, Yunan asıllı Amerikalı sanırım. E, onun hayatını aslında okuyoruz. Okuyoruz değil, izliyoruz. Paris'teki yaşamının son yıllarını konu alıyor. Yine bu filmde de böyle geçmişe dönüş, işte flashbacklerle e, geçmiş hatıralar, Maria Callas'ın Maria Callas'ın yükseldiği o dönemden, çok yüksekte olduğu dönemden sesini kaybettiği döneme doğru giden o yolculuk ve bunun ona nasıl etkilerde bulunduğunu da izliyoruz. Bu filmde Haluk Bilginer de çok iyiydi. Angelina Jolie de bence iyiydi. Ve görüntüler de, görüntü yönetimi de bence çok güzeldi filmde. Paris'i böyle e, Paris videoları, Paris'i gezer gibi, Paris videolarını izler gibi izledim filmi, öyle söyleyebilirim. E, çok hoştu, çok güzeldi. Özellikle opera sahneleri, hani hiçbir şeyi böyle sıkıcılaştırmadan ve en aksiyonsuz anları bile çok aksiyonluy-, aksiyonluymuşçasına anlatan bir filmdi bence. Çok sıkıcı da bir film olabilirdi bence bu. Bir sonraki bahsedeceğim film gibi ama e, çok güzel yönetilmiş, çok güzel kurgulanmış, e, güzel bir filmdi. İlk filmden çıktığımda bunu düşünmemiştim bu kadar e, güzel diyebileceğimi ama arkasından ve sonrasından filmi düşündüğüm zaman çok renkli ve çok katmanlı bir film olduğunu düşünüyorum. Sevdim Maria'yı. Son filmde izledim. Sıkıcı olarak söyleyeceğim film Conclave. Konseymiş sanırım bunun Türkçesi. E, çünkü bunu Pandora'nın programı, Pandora'nın Merakı programında sanırım izledim. Sonunda böyle yeni giren, vizyona giren filmlerden, tiyatro oyunlarından falan filan bahsettikleri bir bölüm var. Oradan hatırlıyorum Konsey olduğunu isminin. Edward Berger'ın filmi. Ee, Rolf, Rolf Lenny, Stanley Tucci, Isabel Rossielli, Rossielli, Rossi, bilmiyorum. İsimlerini not aldım ama e, doğru söylemiyorumdur muhtemelen ve okuyamadım da, kendi yazımı okuyamadım. Conclave neyi anlatıyor? Conclave bir papa seçimini anlatıyor aslında. Bunun hep nasıl seçildiğini merak etmişimdir. İşte Vatikan, Vatikan'ın çok gizemli oluşu, aynı zamanda papa seçimi, bunun bürokrasisi gibi birçok şey vardı filmde ve benim daha öncesinde de merak ettiğim. Ve film Papa'nın ölümüyle açılıyor. Papa'nın ölümünden sonra yeni bir papa seçilmesi gerekiyor. İşlerin devam edebilmesi ve o bürokrasinin kusursuzca devam edebilmesi için. Ve tüm ülkelerden, daha doğrusu Hristiyan dünyasından da ve işte e, birçok ülkeden o ülkenin en yetkili dini temsilcisi, kardinal sanırım Türkçesi de eminent, e, kardinal diye ya da başpapaz diye mi geçiyor bilmiyorum. E, buralardan insanlar geliyor ve bu adamlar seçim yapıyorlar ve bu konsey gibi bir seçim oluyor ve e, bu seçim esnasında dönen entrikalar, gerçeklerin gün yüzüne çıkması, sırların ortaya dökülmesi, geçmişte yaşanan bazı şeylerin gün yüzüne çıkması gibi birçok şeye şahit oluyoruz. E, ve bu seçim sırasında, bu muhtemelen gerçek hayatta da olan bir kuraldır. E, belli bir oran üzerinde oy çıkması gerekiyor seçilebilmesi için, o kişinin papa olarak seçilebilmesi için.
Dolayısıyla bunu da yapamadıkları için ilk seferden bir sürü tur, turlarca bu seçim yapılıyor, tekrar ediliyor. Tekrar sonuna kadar, yani en son birinin ezici çoğunlukla seçilebilmesi, yüzde elli üzeri gibi hani Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde olur. Onun da üzerinde bir oran olması gerekiyor Papa seçmek için. Gerekiyormuş daha doğrusu, filmde gördüğümüz bu. Dolayısıyla çok fazla tur tekrarı ettiriliyor ve her seferinde, her tekrarda, seçimin her yenilendiği günde farklı bir olayla şahit oluyor seyirci. Farklı bir olay yaşanıyor ve sonuna doğru giden yolda bir sürpriz yaşanıyor bu seçimle ilgili. Çok klişe bulduğum şeyler de vardı bu filmde. Yani klişe bulduğum derken işte bir anti göçmen bakış açısıyla ilgili bir kısım vardı. Hristiyanlık İslam çatışmasıyla bir kesim, bir kısım vardı. E, buraları fazla klişe buldum. Zorlama buldum bir de. Yani o aksiyonun içerisine yedirilmemiş gibi hissettim. Son anda bunlar da eklensin e, denmiş gibi sanki e, izlerken bunu hissettim. Oraları çok sevemedim o yüzden. Aslında filmin sonunu sevemedim diyebilirim. Yani sonunu sevdim. Sondan biraz öncesini. Giriş, gelişme, sonuç dersek girişi güzeldi. Finali de güzeldi. Gelişme kısmını çok beğenemedim filmin. Hadi gelişme kısmını da üçe bölelim. üçte ikisini beğendim. Son gelişme kısmının sonunu beğenemedim diyerek e, politik bir cevap vermiş olayım bu filmle ilgili de. Öyle. Benim bu ay izlediğim filmler bu şekildeydi. E, bir sonraki ay bakalım, yine güzel filmler izliyorum. Sevdiğim filmler oldu bu Şubat ayında da. Onları da eğer bu videoyu beğenirseniz onları da e, paylaşırım. Ve dediğim gibi ilk defa böyle bir video çekiyorum. Normalde kitap videolarının arasında yalandan birkaç tane sıkıştırırdım o ay izlediysem. O yüzden bilmiyorum nasıl oldu bu video. Umarım <laughs> beğenirsiniz. Beğenir, beğenirseniz devamını da getiririm. E, yorumlarda lütfen yazın. İzlediniz mi bu filmleri bu ay ya da geçtiğimiz ay başka ne izlediniz, ne izliyorsunuz? Önerilerde bulunursanız, dizi de önerisi bulunursanız, eh konuşamadım. Dizi önerisinde de bulunursanız çok sevinirim. Böyle uzun gidecek bir dizi önerisi olursa bir diziye bağlanmak istiyorum.